Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte modern şehrimize devam ediyoruz. Ee, ben biraz yaptım. Yine de arkadaşlar daha deminden beri video çekmeye çalışıyorum, olmuyor arkadaşlar. Sonra sildim hepsini. Hatta göstereyim. iki saniyelik çekiyor yani, kendi kendine kapanıyor. Hatta şu evde de öyle olmuştu. Ben biraz geliştirdim. Bakın şu ev. Dur. Bakın şu evde de öyle olmuştu. Biraz gel. Dur, oraya değil. Buraya. Buraya. Ha, pardon. Şuraya da oluyor. Şuraya da oluyor. Şuraya da şuraya. Şimdi üste doğru çıkalım. Bir, iki, üç. Bu sefer üçlük yapacağız. Yok, zıplama hoplama olacak evde. Arkadaşlar ben bu arada e, canlı yayın yapacağım ama ilerleyince canlı yayın yapacağım. Takipte kalın, ne diyeyim yani. E, canlı yayın yapacağım, Minecraft olacak. E, ne derseniz ben bu şey yapıyorum ben. Şey yapıyorum. Ama bu hariç şey yapıyorum. Onda gelenler şey söyleyeceğim. Şeyde yerel ağda paylaşacağım. Bak şu şu yerel ağda paylaşacağım. Sonra şey bir tane sayı çıkacak. Siz onu ekleyin. Yani yazın. Ben çoklu oyuncuya girin. Sunucu ekleye tıklayın. Oradan da şey yapın. Oradan çıkacak. En alttakini tıklayın. En alttakine tıklayın. Sonra buraya yolluyor sizi. Yerel ağda paylaş deyince. O yüzden takipte kalın arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda da hızlandırma yok.
Arkadaşlar dedim canlı yayın yapacağım. Canlı yayın bitene kadar izleyin bence. Ama bugün değil yani. Bugün de olabilir. Siz takipte kalın arkadaşlar. Bu videoyu izledikten sonra bildirimleri açın. Bildirimleri, bu videoyu izledikten sonra bildirimleri açın. Bugün de gelebilir, yarın da. O yüzden o canlı yayını takip edin. Zaten canlı yayın yaptım mı her gün beraber oluruz artık. Canlı yayın bitti mi de e, canlı yayın bitince de biz devam edeceğiz yani. Da, ya, canlı yayın bitecek. Biz daha şey yapacağız. Beraber şey o şeyi de geliştireceğiz. Herkes kendine ev seçecek. Bakkal falan. Ben bakkal da yaptım. Ama büyü, büyü falan beraber yapacağız. Bu videoyu izledikten sonra kesinlikle bildirimleri açın. Ya da hep kanalda durun. Yani hep benim kanalımda durun. Ama ben bugün yapmayacağım. Yarın ya da yarından sonra. Bu videoyu izledikten sonra açın, ne diyeyim yani. Yani dediğim gibi canlı yayın bittikten sonra biz daha o şehri geliştireceğiz. Yazılar yazacağız birbirimize. Mesela ev seçtik. Ben o eve bir şeyler de koydum. Survival'a geçecek herkes Survival'da. Genel eve Survival yapacağım. Sonra ben kendimi Survival'a ayarlayacağım o şehirde yani. Kendimi Survival'a ayarlayacağım. Herkes Survival olacak. O şehri yapacağız. Sonra o şehri devam ettireceğiz dediğim gibi. O zaman da video çekebilirim yani. Dediğim gibi canlı yayını Ha, izleyin arkadaşlar. E, şeyi yapacağım. Yani siz canlı yayın sohbetine gireceksiniz. Oradan e, yerel birisi gelince mesela canlı yayına bir kişi geldi diyelim. Ben ona, o geldi mi ona hemen şey vereceğim. Neydi onun adı ya? Yerel ağda paylaşın ko-, e, şeyini vereceğim. O sonra çok oyunculuğa yazacak. Ya da o bilmiyorsa ben söylerim yine de. Sonra o çok oyunculuğu da paylaşacak. Ee, benim şeyime gelecek yani. Anladınız mı arkadaşlar? E, canlı yayına gelin. E, biz e, canlı yayın bitti mi? Hem canlı videoda gözükün hem de canlı yayında. Hem sonra e, isterseniz canlı yayının içinde de seçebilirsiniz. Ev seçin. E, sonra biz birbirimize yazılar yazacağız. Daha neler neler yapacağız kim bilir. Değil mi yani? Gelecekseniz gelin yani. Dediğim gibi arkadaşlar. Arkadaşlar canlı yayın bir, bir de uzun sürecek. Hem videoda gözükün hem de videodan sonra biz bir sürü şey yapacağız. Onu yapın yani. Videoda gözükün bir de kaç kere dediysem gözükün. Başka diyeceğim bir şey yok. Sadece diyebileceğim canlı yayına gelin. Ben size yerel ağda paylaşıp beraber yapalım. Yani başka ne diyebilirim ki? Değil mi, ne diyebilirim?
Üst kat sayılır. Bu şehirde de olabilir. Hani bu şehirde de olabilir. Ben onu bunu bilmem. Bu şehirde de yaparım. Bu şehirde de. Hangisinde yapayım arkadaşlar söyleyin. Bu da şey. Hani burada zıplıyorsun oraya atlıyorsun ya. Burada da videonun sonuna geliyorum. Bay bay. Bay bay.